Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere puding yapacağım. İsterseniz hemen başlayalım ama öncelikle size malzemelerimizi tanıtayım. Bunun için şu şekilde bir kaba gerek var. Kap. Sonra burada görmüş olduğunuz gibi kaynar su ve şekerlemeler bu şekilde. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle kabımızı alıyoruz, şuraya koyalım. Şimdi şekerlemelerimizi içine boşaltacağız. Hemen şekerlememizi içine boşalttım. Ve bu kabımızı da şuraya koyabiliriz. Evet. Şekerlememizi içine boşalttık. Şimdi ise hemen kaynar suyumuzu alıyorum ve içine dökeceğim. Bu şekilde içine döküyorum. Bunu da koyabiliriz şuraya. Evet. Evet. Buradan burada şöyle koydum. Buraya. Şu şekilde göstereyim sizlere. Koydum. Şuradan göstereyim. Şimdi bunu hemen hazırlamak için yani şimdi bunu ne yapıyoruz? Hemen bu burada böyle çözülecek. Bunun için bir de kaşık gibi bir şey almamız, yani kaşık almamız gerekiyor. Kaşığı da hemen sizlere getireceğim. Ama beni birazcık beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben hemen gideyim. Hemen getiriyorum. Bu da bu arada burada bir yarım saat bekleyecek. Daha sonra biz karıştıracağız. Evet arkadaşlar, getirdim. Biraz uzun sürmüş olabilir. Bunun için özür dilerim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada hemen erimeye başladı bile. Hemen şunu alıyorum. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Şunu da şöyle kenara koyayım. Karıştırdım. Şimdi bu suyu bir kap sayesinde boşaltacağız. Ve o su doldurduğumuz kap olabilir. Hemen su doldurduğum kabı alacağım. İçini boşaltacağım. Ay düştüm. Evet. İçine bir tane de attım. Şunu anlatayım. Bu şekilde. Diğer kalanını da götürebilirim. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bir puding oldu. Şimdi bu pudingi buzdolabına koyacağız. Buzdolabına koyduktan sonra bu orada beklemiş olacak ve orada daha iyi olacak. Yani orada soğuyacak ve daha güzel olacak. Şu an sıcak, elimi bile dokundurtamıyorum. Hemen götüreyim bunu. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Masanız kirlenebilir. Ama masanızı sildiğinizde hiçbir şeycik kalmaz. Beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Ben de LPS Miniş'te. Ay LPS Miniş diyorum, pardon arkadaşlar. Dilim buna alışmış. LPS İrem. <laughs> Bu arada artı kalanına başka şeyi kullanabilirsiniz. Çünkü ben kullanacağım. <laughs> Ah düştüm. Ay ne oldu bana böyle ya? Ah başım dönüyor. Ah bana. Ay. Ah hastane. Hastane. Hastane istiyorum ben. Bear Pink. Ne oldu? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşım acayip şekilde. Ay şekerin düşmüş senin. Aa, şekeri düşmüş arkadaşlar. Canı şeker gördüğü için şeker çekiyor. Neyse ben bunu hemen götüreyim. Gel. Ay. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.